Merhabalar, hoş geldiniz sevgili dostlarım, sefalar getirdiniz. Terazi ve yükselen terazi burcu için Eylül ayı bakımı yapıyoruz. Bakalım Eylül ayı sizlere neler getirebilir? Öncesinde kahve falımız, sonrasında tarot mesajlarınıza bakacağım. Sizler de sevgili dostlarım niyetlerinizi tuttuysanız hazırsa hadi gelin sizler için kapattığım şöyle kahve falıyla başlayalım. Öncelikle şuradan başlamak istiyorum. Birazcık böyle dağınık, sanki bulutlar gelmiş gibi. Görebiliyor musunuz? Tepe, e, tepe noktasında böyle dağınık, hafif e, karanlığa yakın bulutlar var. Şimdi bir dağınıklık içerisinde olabilirsin. Bazı şeyleri dağılmış olarak hissediyor olabilirsin. Bu iç yaşamında da böyle olabilir. Belki bir iş yaşamı, belki bir iç huzursuzluk. Bilemeyeceğim ama dağınık olan şeyleri toparlama ihtiyacın var gibi hissettim. Birazcık da hani böyle <clears throat> şanssız olduğunuzu düşündüğünüz bir dönemden geçiyor olabilirsiniz. Belki de e, burası şöyle hissettirdi. Bazı fırsatların yitimi sende bu dağınıklığı yaratmış gibi. Yani bir türlü kafanı toplayamıyorsun. Hadi bakalım şöyle içine. Burası niyetler, istekler. Şöyle çevirip bakayım sevgili dostlarım. Öncelikle şurada o kadar güzel bir şey gördüm ki hemen gözüme o çarptı. Bu dağınıklık süreci Eylül ayına bakıyoruz ya. Eylül ayında geçici gibi. Artık dağınık olan, kendini toparlayamadığın, toplayamadığın her neyse. Bunda e, bir toplanma enerjisine gireceksin. Her şeyini bir toplayacaksın. E, kafanı toplayacaksın. E, yolunda gitmeyen işleri halletmeye çalışacaksın. Tam şu noktada bir şey göstermek istiyorum. Eğer net görünebilirse. Sevgili dostlarım, şurada gülen bir surat çıkmış. İki olayın arasında. Şimdi iki şey arasında sıkışıp kalmış da olabilirsin. Belki bir kararsızlık. Ee, belki e, iki olayın aynı anda gelmesi, yani üst üste gelen kötü durumlar, e, zor olaylar sizi yıpratmış olabilir. Ama orada bir gülen suratın çıkması çok hoş geldi. Artık yüzünüz gülecek, artık rahatlayacaksın. Kafanı toparlayacaksın gibi hissettim. Şurada çok güzel bir E harfi. Görebildiniz mi? E harfi, eğer isminizde soy isminizde E harfi varsa çok rahat bir süreç yaşayacaksın Eylül ayında. Ee, ya da e, haberiniz çok çabuk gelecek. Belki bir haber bekliyorsun, belki bir şeylerin toparlanmasını dışarıdaki bir çevreden, bir kişiden bekliyorsun. Bu noktada bu haberleri çok kısa zamanda, çok tez zamanda, özellikle Eylül ayının ilk haftasında alabileceğinizi düşündüm ben. Artık suratlar gülüyor. Her ne şekilde olursa olsun bir gülen suratın olması çok iyi şekilde geldi.
Şimdi şurada hem F harfi hem de S harfi geldi. Şimdi sevgili dostlar, F ve S harfinin e, ucunda böyle takılı bir ok var gibi. E, artık şöyle olabilir. Bir teklif alacak olabilirsiniz veya bir teklifi siz başkasına götürecek olabilirsiniz. Bir değerlendirilme süreci var. Hani eğitimsel, işin kariyerin adına güzel bir noktada güzel bir iş yapacaksın ve artık bu senin kafanı toparlamana neden olacak. Belki bu sağlıksal bir sıkıntının e, gideceğin bir yerde e, hani şifa bulmanız gibi diyelim. Gideceğiniz bir yerde sağlıksal konularınızla ilgili şifa bulma sürecin başlayacak. Yavaş yavaş toparlanıyorsun. Yavaş yavaş kendini iyi hissedeceksin gibi geldi. Birazcık hani mutsuzluğunuz varsa, üst üste gelen olaylar arasında sıkışıp kalmışsan bu sıkışıklık enerjisi geçiyor gibi hissettim. Aslında içi çok rahat geldi. Evet. Şöyle alt tabağımıza bakalım. Sizler de sevgili dostlarım Eylül ayı için alt tabağımız için niyet tutabilirsiniz. Süzdürelim. Evet, bir niyetin çok temiz aktı geldi. Bu niyetine hızlı da aktı geldiği için Eylül ayının ilk başlarında yaşayacak olabilirsin. Özellikle ilk haftası olabilir. İki rakamı var. Eylül ayının ikisi on ikisi olabilir. İlk haftalara e, tekabül ettiği için bu haftaları baz alarak konuştum. Şimdi sevgili dostlarım, o kadar güzel haberlerin olacak ki. Yani hem içi çok temiz aydınlık, hem üst üste gelen güzel haberler. Hani bir zaman belki üst üste gelen sıkıntıları, karmaşayı yaşadın ama bir zamandan sonra e, bu rahatlamayı, bu haberleri, bu fırsatları yakalayacaksın gibi. Peş peşe gelen güzel haberler, güzel olaylar şöyle içini aydınlatacak, seni böyle bir serinliğe kavuşturacak. Bir iç huzura kavuşturacak gibi. Yine hep E ve F harfi var. Görebildiniz mi? Şurada bir E harfim, şurada bir F harfim. Şurada da bir O harfi gibi çıkmış. Bu gideceğim bir yer olabilir. Ee, bir kişiye bağlı bir işin yapılacak olabilir. İsminde bu e, harfleri olan kişiler tarafından. Ve bir e, böyle ince bir şeyin üzerinde <clears throat> üç ve üç ya da dört kişi oturmuş konuşuyor. Şimdi sohbet muhabbet ortamlarınız kurulacak olabilir. Sevdiğiniz insanların yanında kendinizi iyi hissedeceğiniz bir ortam yakalayabilirsiniz. Burada moral motivasyon olarak kendini iyi hissedeceğim bir zamandan bahsedebilirim. Aynı zamanda sevgili dostum böyle ailecek bir şeylerin kararları verilmeye çalışılıyor olabilir.
Bu noktada herkes oturmuş, şurada üzerinde bir şeyler konuşuluyor, böyle halledilmeye çalışılıyor. Eğer evlilik ortamlarınızda, ilişki ortamlarınızda gecikmiş olan bir huzur, gecikmiş olan bir rahatlık ihtiyacı hissediyorsan bunları sanki yakalayacaksın gibi hissettim ben. Burası çok aydınlık, iç rahatlatıcı geldi. Evet, hadi bakalım. Sizler için bir de tarot mesajına bakalım. Evet, tarotumuzla devam ediyoruz. Hadi bakalım Eylül ayı neler getirebilir? Genel yorumlayalım. Atan kartımı alacağım. Şöyle bir sıralanış yapacağım sizler için. Bir eril dişil kartı seçelim. Aklınızda gönlünüzde biri varsa Eylül ayında bu insan hangi enerjide olacak diye de bir soru soralım. Evet, şu atan kartımızı alıyorum. Ve bir de son olarak melek tarotumuzdan seçelim. Şu kartımı al- alacağım. Bir bakayım. Evet. <clears throat> Şimdi şöyle bir açalım.
Sevgili dostlarım, şimdi Eylül ayı sizlere neler getirecek? Eylül ayında neler olabilir diye bakıyorum. Öncelikle çok kaliteli bir işinizin onaylan, e, onaylanma süreci var gibi. Yani bu kaliteli iş derken orada bir teklif götüreceğinizi veya bir teklif alacağınızı, bunu çok güzel şekilde değerlendireceğinizi veya siz teklifi götürenseniz bu e, götürdüğünüz teklif işin, kariyerin, ilişkin adına bilemeyeceğim, çok güzel şekilde karşılığını bulacak gibi. Sizlerden e, bir başarı geliyor. Belki çocuklarınız yönlü, belki sizin yapacağınız bir işte böyle ödül almalar, bir yoldan başarıyla dönen insan görebiliyor musunuz? Burada at murat demektir zaten. Muradının üstünde tekrar böyle dönüyorsun. Burada bir barış çubuğu. Harika geldi. Şimdi bunun yanı sıra manevi yolculuğunu tamamlayacak gibisin. Yani eğer hani inanç noktasında bazı kırılmalar yaşıyorsan, kendini iyi hissetmiyorsan, yarım bıraktığın şeyler varsa onlara dönecek olabilirsin. Onlarla bu hani karışık, huzursuz bir dönem var dedik ya. Yani içinde belki o huzursuzluğu, karışıklığı yaşıyorsun. Bunu inancınla tamamlayacak olabilirsin. Çok güzel bir ermiş kartım geldi. Şimdi bu noktada ilahi olanın desteğinden de bahsedebiliriz. Dualarınızın karşılığı olarak gelecek olabilir. Ve e, orada bir yer göstermiştim. Herkes sanki üç kişi veya dört kişi bir yerde oturmuş bir şeyler konuşuyor, e, bir şeylerin kritiği yapılıyor falan demiştik hatırlarsanız. Görebildiniz mi? bir, iki ve üç kişi toplanmış, bazı destekler sayesinde bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Bir şeylerin kurulması, bir şeylerin toparlanması için birbirlerine maddi manevi destek olan insanlar. Anahtarlar sorunun çözümü noktasında e, başvuracağın yerler olabilir, kişiler olabilir. Buralardan alacağın destektir bunlar. Belki de bir ev, bir araba e, veya işte böyle bir iş yeri açacak olabilirsin. Böyle e, düşündürdü. Ve şöyle bakıyorum, kupanızın içine gelip giren bir balık var. Hani oraya, orada dizilen sıralanışı göstermiştim. Üst üste gelen haberler, kuşlar demiştik. Burada güzel bir fırsat yakalanması söz konusu. Ayağının dibine kadar gelecek ve seni bulacak bu kısmetin. İş, ilişki, bilemeyeceğim ne için niyetlendiğini. Belki sağlığındır. İşte bütün bunlar senin ayağının dibine gelecek Eylül ayında. Özellikle rakam vermiştik hatırlarsanız. O zamanlar içerisinde sanki bu güzel durumu yaşayacak gibisiniz. Ve maddiyatınla alakalı toparlanamayan bir süreçten geçiyorum, toparlayamıyorum e, diyorsan maddi yönlü e, çok güzel işler yapacak olabilirsin. Yatırımlarının karşılığı olabilir. Burada maddiyatının çok güçlü geldi.
Hava üçlüsü, büyük üzüntü iyileşmek için zaman harca, kendini ve başkalarına affetme ihtiyacı. Şimdi sevgili dostlar, üstteki kara bulutlardan bahsetmiştik, hatırladınız mı? Bakın atlar çıktı ve muradınızla alakalı gelişmeler gecikmiş olabilir. Sıkıntıya, üzüntüye düşen dostlarım varsa bu noktada biraz daha iyiye doğru e, bir kayman olacak. Bunu sen istesen de istemesen de, yani kötü düşünsen de, ruhunu karartsan da iyi e, düşünmenizde fayda var. Sen bu güzelliği yaşayacaksın. Şu üzüntün neyse bu geçici. Evet, birazcık tabii toparlanmak için kendinize ne yapacaksınız? Birazcık zaman vereceksiniz sevgili dostlarım. Şöyle bir kart eril dişilden. Eylül ayı için aklınızdaki, gönlünüzdeki kişi için seçtim. Tek istediğim şey sensin kartı geldi. Şimdi sevgili dostlarım, şöyle baktığım zaman bu aklındaki, gönlündeki kişi kimse senin kısmetin olabilir. Gerçek manada yarım kalmışlıklarınız varsa o süreç toparlanacak olabilir. Çünkü o kişiyle görüşmek istediğin e, hissiyatı uyandı bende şu ermiş kartıyla. Yani onunla görüşmek, yarım kalan ilişkiyi devam ettirmek ve bu şekilde bir istekteyken halen bunun olmayışının seni üzmesi var. Ama sonrasında bu kişinin sizden sakladığı duyguları olur, başka şeyleri olur. Ee, bu noktada bu kişi size açılma yaşayacak. Bu kişiyle bir barış yoluna gideceksiniz. Sanki böyle gelmiş, mutlu olacağım bir zaman senin için e, işleyecek olabilir. Evlilik ortamlarınızda yine sıkıntılar varsa inşallah bunlar geçici olarak çıkmış. Evet sevgili dostlarım, sizler için açılımımı yaptım. İnşallah diğer açılımlarımızda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.